Selam arkadaşlar. Ne yazık ki şu an bu bir video değil. E, bilgilendirme videosu olarak paylaşıyorum arkadaşlar. Şu an e, ben şöyle söyleyeyim, bak bugün cumartesi e, saat on sekiz kırk beş. Ben bu videoyu çekiyorum şu an. Size bilgi vermek istiyorum. Arkadaşlar e, canlı yayın açmaya çalışıyorum YouTube'da. Canlı yayın açamıyorum. Onunla ilgili bir sıkıntım var. Geçenlerde üç saatlik bir yayın yaptık en son YouTube'da. Aynı şekilde şu an deniyorum her şeyi. Hiçbir şekilde yayın açamadım arkadaşlar. O yüzden bundan sonra e, yayınları Twitch'te e, açmaya karar ver-, verdim. Ve e, açıklama kısmına Twitch linkini de bırakıyorum. Siz ne yapmanız gerekiyor? Şimdi Twitch'e gidip takip etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Çünkü bir sonraki yayında orada açacağım için haberiniz olmazsa da ben size hiçbir şekilde ulaşamam. Ben orada yayın açacağım arkadaşlar. YouTube'da artık yayın açamıyoruz. O yüzden Twitch'e gelmenizi istiyorum. Twitch'ten takip edin hesabını, dediğim gibi hakkında bölümünde. Videoların bundan sonraki açıklama kısmında da bulacaksınız. Ee, diğer linkler zaten vardı. Discord falan, Instagram vardı. E, Twitch'i de ekliyorum bundan sonra. Evet, orada takip edin arkadaşlar. Bir sonraki yayında Twitch'te görüşmek üzere. Şimdilik gidemiyoruz. Yani canlı yayında gitmek istiyordum arkadaşlar. Sizle birlikte boss'a gidecektik işte. Şu Broodmother'a gitmek istiyordum ama maalesef e, oynayamayacağım. Ben biraz hazırlık yapayım. Canlı yayında gideceğiz buna. Ancak pazartesi günü olabilir arkadaşlar. Pazartesi günü izinliyim. Pazartesi günü görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Ben biraz hazırlık yapayım. Füze falan hazırlıyorum. Yani Megatherium'ları alacağız. Allosaurus, Rex falan almayı düşünüyorum. Alacağız ya. Şu an elimdekilerle gideceğim arkadaşlar. Çok hani biraz daha level arttırayım diye beklemeyeceğim. Bir tane zaten sağlam Megatherium'umuz var. yüz iki level falan, e, yüz iki diyorum. E, yüz iki bin canı oldu. yüz altmış yedi küsür bir şey, öyle bir şey olması lazım. En son biliyorsunuz zaten kasmıştık onları. Onların hepsini alırız. Ya ölürse de tekrar e, geliştiririz, yeni avlarız, buluruz. Daha yüksek level'larını buluruz. Ama gideceğiz yani. Beklemeyeceğim artık yani. Hayvanları daha biraz daha gelişsin de. Kaybedersek de dediğim gibi yenilerini avlayıp e, diğer bossları da onlarla gideriz. Artık şu tek teknolojisini bir açalım. Biraz daha gelişelim, daha güçlenelim. Evet, o zaman e, görüşmek üzere. Yani video çekmek isterdim. Bunun bir e, video olmasını isterdim ama maalesef öyle olmuyor. Görüşürüz. Bay bay. Ya oğlum bak ne güzel bekliyor kapak burada ya. Bu tarafı koyduk. Şunu bu kesecektim, bu ayağını bu şeyini koparacaktım onu.